Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle karmaşık sayılar çıkmış sorularını çözeceğiz. Yine her zaman gibi iki bin on dörtten başladım sorulara. Son altı yılın soruları. Bakalım beraber. Gerçel sayılar kümesinden karmaşık sayılar kümesine tanımlı bir tane fx fonksiyonu verilmiş. Şurada bir fx fonksiyonu var. Burada da bir gx fonksiyonu var. Ee, bize neyi soruyor? F A artı G B dört artı ikiymiş. Bu ipucuyu vermiş. Buna göre A artı B kaçtır? Önce neyi bulmak lazım? F A'yı bulmak lazım. Yerine koyup yapacağız tabii ki burada. F A dediğim zaman fx fonksiyonunda x gördüğüm yere A yaz demektir. A artı A I. G B dediğim zaman G fonksiyonunda x gördüğüm yere B yaz demektir. iki B eksi B I. Şimdi dolayısıyla F A ile G B'yi ne yapmış? Toplamış. Biz de burada topluyoruz. Toplarken gerçel kısım ve sanal kısımlar kendi arasında toplanacak şekilde toplamamız gerekiyor bildiğiniz gibi. Yani burada e, şu gerçek kısma e, toplarsak A artı iki B, i'li kısımlar yani sanal kısımlarda kendi arasında toplarsak A eksi B I diyebilir miyiz? Deriz. Burası ne olacaktır bize? F A artı G B. O da neye eşit olması gerekiyormuş? dört artı iki i'ye eşit olması gerekiyormuş arkadaşlar. Şimdi iki karmaşık sayının eşitliğinde şunu söylüyoruz arkadaşlar. Toplamada olduğu gibi gerçek kısımla gerçek kısım birbirine eşit olması gerekiyor. Yani A artı iki B'nin dört olması gerekiyor. Birinci denklemimiz budur. Sanal kısımla da sanal kısmın eşit olması gerekiyor. Buradan da A eksi B'nin iki olduğunu söyleyebiliriz. Peki buradan devam edersek bakalım ne çıkacak. Neyi soruyor bize? A artı B'yi soruyor. Herhangi bir tanesini yok etmek istiyorum. Eksi artı eksi diyeyim. Taraf tarafa topladığımızda A'lar gidecektir buradan. üç B eşittir iki çıkacaktır. B buradan kaç çıktı? iki bölü üç. Herhangi bir tanesini de yerine koyuyorum. Neydi? A eksi B iki idi. Yerine koyduğumuzda B yerine iki bölü üç yazalım. B'yi karşı artı B olarak atacağımdan iki artı iki bölü üç olacaktır. Buradan da A ne gelecektir? üç kere iki altı, iki daha sekiz bölü üç gelecektir. Bu. Peki neyi soruyor? Toplamlarını soruyor bana. Yani sekiz bölü üç artı iki bölü üç. Bu da ne yapar? on bölü üç yapar. Sadeleşme yok. O zaman cevabımız nedir diyorum arkadaşlar. on bölü üç doğru cevap. Devam edelim değerli arkadaşlar.
Karmaşık sayılar kümesinde çarpım olarak verilmiş ifadeler var i'li. İşlemin sonucu A artı B i olduğuna göre A artı B kaçtır diyor. Şimdi biz şunu biliyoruz. İki kare farkını biliyoruz değil mi? Bir eksili bir artılı. Örneğin bakın üç eksi i var. Burada da üç artı i var. Hepsi çarpım durumunda olduğu için seçebilirim, değiştirebilirim çarpmanın değişme özelliğinden. üç eksi i ile üç artı i'yi çarparsanız iki kare farkından dokuz eksi i kare yapacaktır. Siz şunu biliyorsunuz. I karenin, i karenin eksi bir olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ben şuraya isterseniz bir hatırlatma yapayım size. Mesela i kare eksi birdir. İ üzeri bir zaten birdir. Onu yazmasak da olur ama i kare eksi birdir. İ üzeri i küp i kare eksi bir. Bir daha i ile çarptığım için eksi i'dir. İ üzeri dört bir daha i ile çarptığım için eksi i kareden ne olacaktır? Artı bir yapacaktır. Yani demek istediğim şu. Pardon, burada i üzeri bire ben bir demişim. Hata var. Burası i demektir. E, i üzeri bir i demektir. Dolayısıyla i üzeri bir i demek. İ kare eksi bir, i küp eksi i, i üzeri dört bir oldu. Buradan sonra tekrarlama var. Tekrardan i üzeri beşi aldığınız zaman her dört periyotta tekrarladığı için zaten beşten dördü çıkar. İ üzeri bire dönecek tekrar. İ üzeri beş mesela nedir? İ'dir. Böyle böyle gidiyor. Ha burada i kare nedir dediğimizde eksi birdir. Bunu bilmeniz gerekiyor. O zaman burası dokuz eksi eksi birden ne yapıyor? dokuz artı bir yapıyor. Yani buranın cevabı kaç çıkmış oluyor? on çıkıyor. Şu ikisinin çarpımı neymiş o zaman? onmuş dursun burada. Aynı mantıkla ne var benzer? iki eksi i ile iki artı i var. Aynı şeyi bunlar için de yaparsak iki eksi i çarpı iki artı i dediğimiz zaman dört eksi iki i kare yapacaktır. O da dört eksi eksi birden dört artı bir yani beş mi olacaktır? Çarpı beş diyorum. Bunların çarpımında beş yapar. Bu tek başına kaldı. Olduğu gibi yazıyorum. bir artı i. beş kere on nedir? elli. elli çarpı bir artı i. Dağıttığınız zaman elli artı elli i bizim sorumuzun cevabı. Neye eşitmiş? A artı B i'ye. E eşitlemenizi siz kalkıp burada yaparsanız gerçek kısım gerçek kısma A nedir? ellidir. Ee, sanal kısım sanal kısmı fark etmiyor burada. ellidir. Toplamları ne yapacaktır arkadaşlarım? A artı B toplamı yüz olacaktır diyorum ben. Evet. Diğer soruma geçelim. Gördüğünüz gibi her sene birer soru çıkmış bundan. Böyle gidiyor şu an. Z bir karmaşık sayı olmak üzere i çarpı z artı bir eşittir iki çarpı bir eksi z üzeri çizgi tam görünmemiş. Z'nin eşleniği diyor bize burada. Peki değerli arkadaşlarım, Z karmaşık sayısını bilmediğim için A artı B i diyeyim ben ona. Eşleniği de ne olur biliyorsunuz? Sanal kısmın işareti değişir. Artı ise eksi olur. O zaman A artı B ise A eksi B i olur. Yerlerine koyduğumuzda i çarpı Z yerine ne yazıyorum? A artı B i.
Artı bir. iki çarpı bir eksi A eksi B i. Şimdi bunu toparlamak istiyorum. İ'yi dağıtarak çarptığımızda A çarpı I olacaktır. I ile B'yi çarptığımızda B i kare olacaktır. I kare eksi bir olduğundan eksi B diyorum direkt. Artı bir eşittir. Önce buranın içerisini halletmek istiyorum. bir eksi A artı B i ve iki ile çarptığımızda şu olacaktır. iki eksi iki A artı iki B i. Şimdi toparlayalım bakalım. Gerçek kısım nedir burada gördüğünüz gibi? Eksi B artı bir. Önce onu yazayım ben şuraya. Eksi B artı bir. Sanal kısım nedir? A, I. Eşittir. Gerçek kısım iki eksi iki A iken sanal kısım iki B i. Şimdi burada eşitliklerinizi yapmanızı istiyorum. Gerçek kısmın gerçek kısma olacak şekilde eşitlemeniz gerekiyor. Ki ne demektir o? Eksi B artı bir eşittir iki eksi iki A demektir. Toparlamak istiyorum burayı. iki A'yı buraya alırsam iki A eksi B artı bir de karşıya atarsam bir demektir. Bu birinci denklemim. A ve B'ye bağlı birinci denklem. Aynı mantıkla, aynı mantıkla sanal kısmı da sanal kısma eşitlemek istersem şunu yapmak istiyorum. Katsayılar A eşittir iki B'dir diyebilir miyim? A eşittir iki B'dir denklemini burada da yazabilirim. Neyi soruyor bana? Z sayısının e, gerçel kısmı, yani gerçek kısmı kaçtır diyor. Yani benden istediği şey aslında ne demek? A nedir sorusunun cevabı. A'yı bulmak istiyorum. O zaman şu denklemde yazalım, birinci denklemde yerine. iki A. B gördüğüm yere ne yazabilirim buradan? A bölü iki eşittir B'dir diyebilir miyim? Derim. Eksi A bölü iki eşittir birdir derim. Buraya da yaptığımızda dört A eksi A bölü iki eşittir birden üç A eşittir iki olacaktır. A buradan ne gelecektir arkadaşlarım? iki bölü üç gelecektir. A'yı soruyordu bana. Cevabım iki bölü üçtür diyoruz. Devam edelim. <clears throat> Evet. Burada dördüncü kuvvetini almış bir artı i'nin. Burada da karesini almış bu ifadenin işleminin sonucu kaçtır? Size bir kısa yol hatırlatması. bir artı i'nin bir artı i'nin karesini aldığınız zaman bunun cevabı iki i çıkar. bir eksi i'nin karesini aldığınız zaman da bunun cevabı eksi iki çıkar. Aklınızda kısa yol olarak kalsın. Ha bu nedir? Uzun uzun açabilirsiniz tabii ki. Mesela açtığımız zaman birincisini açıyorum. birin karesi bir. X'in çarpımının iki katı iki i. Artı i kare. I kare nedir? Eksi bir. Eksi bir ile bir gidecektir. Cevap ne olacaktır? iki i olacaktır. Bu da aynı mantıkla eksi iki i olacaktır dolayısıyla. Şimdi bu mantıktan yürüyerek bir artı i üzeri dördü ben şu şekilde yazabilir miyim? Karesinin karesi diye yazsam.
E bir artı i'nin karesi dediğim ifade iki i'ydi. Ne oldu burası? iki i'nin karesi oldu. iki i'nin karesi demek dört i kare demektir. İ kare eksi bir olacağından buranın cevabı ne çıkacaktır? Eksi dört çıkacaktır arkadaşlar. Çarpı demiş. Şurayı yapalım. Orayı şöyle farklı bir renkle yapalım. iki eksi iki bölü i'nin karesi. Birincinin karesi dört eksi. X'in çarpımı dört bölü i. E, iki katı sekiz bölü i. Artı dört bölü i kare olacaktır bunun karesi. İ kare eksi bir olacağından eksi dört olacaktır. Buranın cevabı eksi dört diyoruz. Dolayısıyla şu dörtler birbirlerini götürecektir. Ne kaldı burada? Eksi sekiz bölü i kaldı. Çarpı eksi sekiz bölü i kaldı burada. Yani sonuç olarak ifademiz şöyle bir ifadeye dönüştü. Eksi dört çarpı eksi sekiz bölü i çarpımına dönüştü. Ne yapacaktır burada? sekiz kere dört otuz iki bölü i olacaktır. Var mı şıklarda? Yok. O zaman kendisiyle yani eşleniğiyle çarptığımızda bu ifade otuz iki i bölü i kare olacaktır. İ kare demek eksi bir demek. Eksi otuz iki buranın cevabı olur mu? Bu var mı? Bu var şıklarda. Cevabımız eksi otuz iki i'dir. Devam edelim. Diğer sorumuza göz atalım. Evet. Bakın bir koordinat düzleminde göstermiş bu sefer. Karmaşık sayılar düzleminde A, B, C, D doğrular verilmiştir. Sanal kısım, burası da gerçek kısım. Bu doğru parçaları üzerinde alınan her Z karmaşık sayısı için W, Z çarpı Z'nin eşleniğidir. Bu şekilde tanımlanmış. Buna göre bu sayının W sayısının en küçük ve en büyük değer değer e, aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir diyor. Şimdi biz önce e, A B'ye bakalım. A B dediğimiz karmaşık sayılar. Mesela şuradan başlayacağız. Tabii ki bunların gerçel ve sanal kısımları tam sayı olmak şartıyla. A dediğim ifade bire üç müdür? Yani gerçel kısmı bir artı üç i yazılabilir mi? Yazılabilir. Dolayısıyla V dediğim ifade, eğer bunu örnek olarak seçtim bir tane mesela. bir artı üç i olsun. Peki benim V dediğim ifade bir artı üç i ile eşleniğinin çarpımıdır. Ki biz şunu biliyoruz. Bir sayı ile eşleniğinin çarpımı demek iki kare farkı uygulamasından şöyle olacaktır. bir eksi dokuz i kare, o da bir artı eksi bir olacaktır i kare, çünkü çarpımında artı olur. bir artı dokuz yapar, ne çıkar? on çıkar. Dolayısıyla her seferinde böyle uzun uzun yapmaya gerek yok. Diyoruz ki karelerin toplamıdır. Ne? Mesela bir ile üç varsa birin karesi artı üçün karesi burası ne yapar? on yapar. Ben önce mesela A B doğrusu üzerinde oluşacak ikilileri yazayım. bire üç ikilisi. Aynı mantıkla gidersek ikiye üç ikilisi.
Aynı mantıkla üçe üç ikilisi ve dörde üç ikilisi. Bu A B doğrusu üzerinde yazılacak karmaşık sayılardır. Bir de C D doğrusu üzerinde yazılacak karmaşık sayılar vardır. Şuradan başlıyor. ikiye bir. Devam ediyor. ikiye iki yukarıya doğru çıkıyor. ikiye üç ve son olarak ikiye dörtte kalıyor. Şimdi bakın değerli arkadaşlar. Şunlar arasında fark etmeksizin en küçük ve en büyük değer hangisi onu bulacağız. En küçük değer gördüğünüz gibi bir ile ikiden oluşacak değerdir. Çünkü bana yerleri fark etmiyor. Karelerin toplamı küçük olacak ki birin karesi artı ikinin karesi en küçük değer olacaktır. bir artı dörtten beş burada benim en küçük değerim olacaktır. Aynı mantıkla en büyük sayıların barındığı kısım da dörde üç sayılarıdır. Orası da dördün karesi artı üçün karesinden on altı artı dokuzdan yirmi beş de benim en büyük değerim olacaktır. Yani beş ile yirmi beş B şıkkında varsa cevabım B şıkkıdır diyoruz. Devam ediyorum. Diğer sorumuza bakalım. <clears throat> İşleminin sonucu kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi bakın. bir eksi i kare, bir eksi i üzeri altı, bir eksi i üzeri on. Altta da bunların tam yarıları var. Şimdi biz burada iki kare farkını şöyle kullanabiliriz. Mesela bir eksi iki i kare dediğim ifade bir eksi i çarpı bir artı i midir? Şurası için konuşuyorum sadece. Evet. Peki bu altındaki bir eksi i bunun yarısı da bir tane bunlar birbirini götürecek mi? Mesela burada ne kalacak? bir artı i kalacak sadece. Şu kısım için bakarsak. İkinci kısım için bakarsak burayı da bir eksi i küpün karesi diye yazabilir miyim? Ve burayı ben bir eksi üç i çarpı bir artı üç i diye yazabilir miyim? Ki pardon üç i demekle hata ettim. bir eksi i küp çarpı bir eksi i bir artı i küp diye yazabilir miyim? Yazabilirim. Şu bir eksi i küplerle altındaki bir eksi i küplerden birer tanesi gidecek. Burada ne kalacak mesela? bir artı i küp kalacak. Doğru mudur? Evet. Son olarak bu da aynı mantıkla bir eksi i üzeri beş çarpı bir eksi i bir artı i üzeri beş olacaktır. Ve bir eksi i beşler birbirini götürecektir. Ne kalacaktır burada da? bir artı i üzeri beş kalacaktır. Burayı toparlamam gerekiyor. Şimdi daha demin söylediğim gibi i i demektir. İ kare eksi bir demektir. İ küp eksi i demektir. İ dört bir demektir. Buradan sonra tekrar başa döner. i beş tekrardan i demektir. Mesela böyle gidiyor. Şimdi benim ihtiyacım olanlar hangileri bakarsam ihtiyacım olan şudur. E, i küp demiş. İ küp nedir? Eksi i'dir. O zaman ben burası bir eksi i'dir der miyim? Bu aynen olduğu gibi kalıyor. İ üzeri beş de i demektir. Çarpı bir artı i demektir. Bakın burası yine iki kare farkı. bir artı i çarpı bir eksi i dediğim zaman bir eksi i kareden bir artı bir olacaktır. İ kare çünkü eksi bir demektir. bir artı birden burası ne olacaktır? iki olacaktır. Çarpı yanındaki diğer ifade ve dağıttığımızda iki artı iki i buranın cevabı çıkacaktır. Yani D şıkkı benim sorumun cevabı olur. on sekize geldik değerli arkadaşlar. Bakalım. A bir gerçel sayı. Buna göre A kaçtır demiş. Şimdi bir eksi A i bölü A eksi i eşittir neymiş? İ'ymiş arkadaşlar. Biz burada bu ifadeyi çarpma olarak bu tarafa gönderirsek bir eksi A i eşittir. İ ile dağıtarak çarptığımızda A çarpı i eksi i kare olacaktır. Bu da bir eksi A i eşittir. A çarpı i eksi eksi birden artı bir olacaktır. Şu birler birbirlerini götürecektir. Dolayısıyla baktığınız zaman eksi A çarpı i A çarpı i'ye eşit oldu. Tabii ki bu eksi olamayacağından şöyle der miyiz? Burayı sağlayacak tek olan eşitlik nedir mesela? Buraya siz şıkları da gördüğünüz gibi birden dörde kadar sayıları verirseniz verin olmayacaktır. Sadece burayı sağlayacak olan sıfır vardır. Çünkü işareti yok etmemiz gerekiyor bu arada. O zaman A değerimiz kaçtır deriz? Sıfırdır deriz arkadaşlarım. iki bin on sekizde çıkmış soru. iki bin on dokuzdaki soru neymiş bir bakalım. iki bin on dokuzdaki sorumuz şu şekilde. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi dediğim gibi bakın bak her zaman bunu sormuşlar. Bunlar çok çıktı karşımıza gördüğünüz gibi. bir eksi i çarpı bir artı i. Ne oluyor? Karelerini al topla. bir artı birden ne yapıyor burası? iki yapıyor. E burayı da kendin ne yapacaksın? İstersen çarpabilirsin. Ee, istersen de ne yapılabilir? Ee, evet çarpılabilir mesela. Çarpmamız gerekiyor. Ortak parantezleri de alabilir, alabiliriz. Burada iki parantezini alırsak mesela iki eksi i. Burada üç parantezini alırsak mesela üç parantezinde iki artı i. iki çarpı üç katsayılar çarpınca altı. Bakın iki eksi i iki artı i. Yine birbirinin neyi? iki kare farkı. Ne yapacağız? Karelerini al topla. ikinin karesi nedir mesela?
Artı birin karesi dört artı birden burası kaç çıkacaktır? beş çıkacaktır. altı kere beş otuz bölü ikiden bizim sorumuzun cevabı ne olur o zaman diyoruz? on beş doğru cevap olur. iki bin on dokuzda da bu şekilde çıkmış. iki bin yirmide de mutlaka bir soru çıkacaktır arkadaşlar. Çok zor çıkmayacaktır. Kendinizi soru bankalarıyla yıpratmayın. Ee, çıkmış sorularda olduğu gibi konuyu yeterli şekilde bilmeniz yeterli. Ee, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.